Emo?
Alo.
O A F K. E, bizi yedi amına koyayım.
<laughs> Emo, Emo burada.
Oğlum ben nereye gittim?
Emo bizi yedi.
Hayır ben Emo değil.
Mert, Mert bizi yedi amına koyayım.
Ben Mert'im kanka.
Oha! Kasa duyuyor mu bizi?
Kazo.
Hayır, hayır, hayır duymuyor. Sadece yutan kişi duyuyor.
Oha!
O, ben duyuyorum.
Kanka, kanka çok iyi.
Beni bir...
Ne oluyor amına koyayım?
Gelme. Oğlum nasıl vereceğiz? Nasıl? Ben aç, ben aç aç tamam mı?
Ben
Tamam.
Aç.
Niye yanımdasın sürekli?
Sen sen niye yanımdasın esas?
Sen benim yanıma geliyorsun.
Katil seni.
Kanka ben ben astral kazım, yani ruhumu gönderebiliyorum.
Şüphelendiğim bir... Aha.
Her yerden takip edebiliyorum sizi. Mehmet bu arada haberin olsun Mehmet.
Evet.
Mehmet'i takip ediyordum sabahtan beri de. <laughs> O da beni takip ediyor. Burada bak, burada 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 burada.
Emin misin?
Eminim. O neydi lan? <laughs> Tuğçe'ydi lan.
O siktir.
Lan dedim size o kadar amına koyayım.
Türkçeymiş oğlum.
Oğlum, oğlum bir şey diyeceğim.
Tuğçe'ydi.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Aleykümselam.
Kanka o da kimde?
Oradan büyük bir ayran alabilir miyim? Ona lan.
Ne istersiniz?
Ayran.
Kardeş burası bar. Burada ayran olmaz haberin olsun.
Nasıl ayran olmaz amına koyayım? Nasıl olmaz lan? Amına koyarım buranın. Amına koyarım lan.
Birader az sakin ol amına koyayım.
Aa,